Değerli arkadaşlar, ben Altın Gitar. Şimdi bu bare sistemini dünyada ve Türkiye'de olmayan, öğretilenlerin çok aksine hızlı ve şekilde saniyelerle altı aylık, bir senede belki gitar çalan birisinin beş senede, on senede barede sıkıntı çekecek hakikaten bir mucize olayı tanıtıyorum. Şu anda elinize göre rengi değişik bu. Deminkinden siyah bare yaptım. Sol majör şu andaki elimdeki. Net şekilde geliyor. Görüyorsunuz. Hiç bilmeyen kimse, yeni başlayan kimse bu sesi çıkarabiliyor. Sebebi bütün sisteme bu tabi bunlar teker teker santim santim o gitar delikleri, bareyi elimize soktuğumuz o tünel içindeki o baş parmağımızı pozisyona, gitara değdirme kısmının mecburen baş parmak giriyor. Hiç sıkıntı çekmeden hiç yeni başlayan birisi veya daha sonra öğrenecek birisi bunu çok iyi şekilde öğreniyor. Bunu bu zamana kadar beklettik. Şimdi somut şekilde bütün akorlar, sol majör, fa majör, majörler, özellikle şimdi majör kalıbını şu anda gösteriyorum. Minör kalıbı da var. Dokuzlar, yedililer, dominantlar hepsi mevcut. Bu sistemi şu anda bütün Türkiye'ye yayacağız. Dünyada da yok bu. Bu tabii gurur duyuyorum yani kendimle. Çünkü görüyorum bütün dershanelerde çok sıkıntı çekiyor öğrenciler. Ö- öğretenler de bu arada sıkıntı. <laughs> Öğretenleri görüyorum boş tellerde falan somut olmayan şekilde. İşte bu elinize gördüğümüz şu aparat somut. Somut demek ger- gerçek yani, gerçek. Ve neticede çok iyi. Bu işte bu aparatımızda tanıttım. Majör yani akorda, barede hiçbir sıkıntı olmadan talebe veya çok iyi bilen, gitarı bile çalan birisi bare sistemini çözmüş oluyor. Bu e, inşallah önümüzdeki günlerde daha güzel şekilde tanıtacağım. E, herkes beklemede kalsın diyorum.